Herkese merhaba, ben Zeynep Nur Ayanoğlu.
Ben Abdullah Ezik.
Bugün Bengi Bugay'la birlikteyiz. İkinci kez beraber Tiflis'e geldik. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Burada olmaktan mutlu oluyorum her zaman. Çok heyecan duyuyorum.
Biz de sizi ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz hocam.
Evet.
Ben hemen biraz festival üzerinden genel bir giriş yapmak istiyorum. Siz daha önce de buraya gelmiştiniz.
Evet.
Yeni tiyatro grupları da gördünüz, yeni ekipler de gördünüz, yeni oyunlar da gördünüz. Bir genel hat çizecek olsak bu yılki festivali nasıl buldunuz?
Şöyle, ben bu ilk festivale gelişim e, Ragıp Ertuğrul vasıtasıyla olmuştu. Kendisi vefat etti. E, maalesef kaybettiğimiz kıymetli biriydi. E, üç yıldır geliyorum üst üste. Bu yılı biraz daha gelişmiş olarak gördüm. Daha organize, daha zengin e, bir program. E, dolayısıyla ben çok memnun kaldım bu sefer gelişimden. E, sanıyorum daha da iyi olacak. Çünkü ilgi de giderek artmaya başladı. Çünkü benim de Gürcü tiyatrosuna karşı ilgim giderek artıyor. Zaten o yüzden tercih ettiğim için geliyorum buraya. E, böyle düşün.
Ragıp Ertuğrul'u anmanıza sevindim hocam. Biz de buradan ruhu şad olsun demiş olalım.
Evet. Evet.
Biz de onun vasıtasıyla gelen sizin vasıtanızla burada bulunuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden size de teşekkür ediyorum.
Tabii, çok rica ederim. Ee, ben e, herkese haber vermeye çalışıyorum. Yani bu konuyla ilgili olanlara buradaki Gürcistan'ı, e, Tiflis Tiyatrosu'nu, e, kalitesini, oyunların e, ne kadar ilginç olduğunu anlatmaya çalışıyorum. O nedenle de sanıyorum giderek bizden de sayı artacak gibi geliyor bana. Türklerden de artacak gibi geliyor.
Muhakkak öyle olacaktır. Hocam Showcase, Georgian Showcase, Gürcistan vitrini. Yani ülke uluslararası tiyatro profesyonellerine vitrinlerine bazı oyunlar koyarak kendi tiyatro sektörlerini tanıtıyorlar. Siz bu vitrindeki görünüme bakarak hem de artık üçüncü yıllık tecrübenizle Gürcistan halkı ve ülkesi üzerine ne söylersiniz?
Ee, çok şey söyleyebilirim. Benim geçmişten bu ülkeye bir ilgim var. Çünkü annem daha önce buralarda yaşamış. Dolayısıyla benim için çok fark ediyor burası. Ee, zaten ilgim de öyle başladı. Gürcistan'da tiyatronun çok iyi olduğunu biliyorum bir kere. Ee, özellikle Robert Strua'nın çok iyi olduğunu biliyorum. E, en önemli yönetmenlerinden biri. Onu da Zeliha Berksoy sayesinde tanışmıştım. Ta-, tanımıştım daha önce. Ee, bence genel olarak plastik sanatlarda olsun ve tiyatroda olsun sanat düzeyleri yüksek.
bir ülke. Yani daha önce de gezdiğim birçok ülke oldu. Tabii ki onların da tiyatroya bakış açıları, tiyatro etkinlikleri oldukça düzeyli, oldukça yüksek. Fakat özellikle Gürcülerin tiyatro alanındaki, e, kalitesini çok önemsiyorum ben şahsen. E, dolayısıyla da severek geliyorum program şeylere. Evet.
Ben burada bir parantez açmak istiyorum hocam. Ee, bu sabah Robert Stura ile beraber tanıştığınızda kendisinin bir oyununun provasını da izleme şansında oldu.
Hı hı. Evet.
İstersen o kısaca bir anıdan da bahsedelim.
Şimdi şöyle bir şey, ben yaklaşık otuz seneden fazla bir süre oldu galiba, şimdi hesaplayamayacağım. İstanbul'da tanıştım kendisiyle. Dediğim gibi Zeliha Berksoy o zaman Yunus Emre Tiyatrosu'nu kurmak üzereydi ve Robert Stura da oraya gelip Antigone oyununu koymak e, durumundaydı. O zaman tanışmıştım. Demek ki o zaman da gençmişiz hepimiz hep birlikte. E, dünyanın en önemli yönetmenlerinden biri olduğunu biliyorum. Çok saygın bir yönetmen e, ve dünyanın birçok yerinde de Avrupa ülkesi ve İngiltere'de dahil olmak üzere davet ediliyor ve eserleri sergileniyor. E, bu coğrafyanın da çok önemli bir sanatçısı. Dolayısıyla bu sene onun seksen üçüncü yılı sanıyorum. Bir premier yapacaklar Prometheus oyunuyla ilgili. Ben Türkiye'den gelince kendisiyle görüşmek istedim. E, Tamar sayesinde bir ilişki kurdum. Sağ olsun Tamar, bizim buradaki en yakın arkadaşımız, dostumuz. Tamar sayesinde bizi kabul etti. Dün bir görüşme yaptık kendisiyle. Çok sıcak ve oldukça iyi geçen bir görüşmeydi. Yeni oyunu Prometheus'a maalesef yirmi dokuzunda premier yapacaktı. Biz burada olamayacağımızı söyledik. Kendisi çok büyük bir anlayışla, çok büyük bir kibarlıkla bugün beni provaya davet etti. E, yani ne söyleyeceğimi şaşırmış durumdayım. Düşünebiliyor musunuz? Dünya çapında bir insan e, ve ben onun provasına e, gidiyorum.
Özel davet aldınız.
Özel davet aldım ve hakikaten ben ve Tamar'dan başka kimse yoktu. Ve sanıyorum provayı da uzun tuttu. Çünkü benim gideceğimi biliyordu. E, dolayısıyla böyle bir deneyimi bugün çok heyecanla yaşamış oldum.
Ne güzel.
E, bu arada ben öğretim üyesiyim. E, Mimar Sinan'dan emekli. Şimdi Doğuş'ta oyunculuk bölümündeyim. Bir Erasmus programı başlatmak istediğimiz için Rustaveli Üniversitesi'ne gittim. Aynı zamanda yan yana zaten Rustaveli Tiyatrosu'yla orası. E, ve dolayısıyla o görüşme sırasında beni bu akşam bir oyuna davet ettiler. Öğrenci oyununa davet ettiler. Şaşkınlık içinde izledim. Lysistrata oyunu. Ee, gerçekten dansçı mı, e, Tiyatro oyuncusu mu olduklarını ayırt etmemiz çok zordu. Bu soruyu birkaç kişi daha sordu yönetmene. Çok kaliteli, üst düzeyde bir e, performanstı. Çok etkilendim. Yani o da benim için bir eğitimci olarak çok iyi bir deneyim olmuş oldu.
Oyuncuların beden, ses eğitimi, disipline olmaları, yönetmenle nasıl çalıştıkları o kadar sahneye yansıyor ki insan hakikaten oyunculuğu birçok disiplinle birleştiren toplam bir seyir keyfi alıyor.
Evet. Doğru, çok haklısın Zeynep. Ee, şöyle bir şey, e, benim burada gördüğüm özellikle yabancı oyuncularda zaten çoğunda var bu disiplin. Ee, örneğin mesela bugün izlediğim provadan söz etmek istiyorum. Dakikalarca e, Gürcüce konuştuğu için de anlamadım ama dakikalarca iki oyuncuyla sahne üzerinde e, Stroa görüşme yaptı. Ve onlara ne yapmaları gerektiği konusunda dakikalarca o oyuncular saygıyla ayakta onu izlediler. Hiçbir şekilde ve bir tanesinde ayakları çıplaktı ve sahne serindi. Yani ortam serindi daha doğrusu. Yani e, ben e, oyuncunun tiyatroya e, ve yönetmene özellikle çok saygılı olması gerektiğini düşünüyorum. E, böyle bir şeyin bizde yaygın olarak böyle bir anlayışta olduğunu düşünmüyorum. Yaygın olarak. Yani tabii ki elbette e, bunu uygulayan ya da e, buna, bu kurallara uyan, bu saygıyı taşıyan oyuncular olmakla birlikte düşündüm. Yani bu böyle bir saygıyı bizim oyuncular arasında görmek biraz zor gibi. Ben böyle bir fark görüyorum burada daha çok.
Burada zaten aslında sizin de daha önce bahsettiğim bir tiyatro geleneğinden gelmeleri, seyircide de, oyuncuda da, yönetmende de bu çok e, baskın ve hissedilebilir bir şey.
Tabii ki.
E, bir noktada şu konuya da değinmek istiyorum hocam. E, bu festivali zaten uzun yıllardır takip eden birisiniz. Peki bu yılın seçkisine genel olarak baktığınızda, gittiğiniz oyunlara, mekanlara baktığında sizin dikkatinizi başka neler çekti?
Hemen söyleyeyim. <laughs> Bir kere e, gerçekten çok heyecanlanıyorum. E, özellikle ne tarafa kafamı çevirsem tiyatro. Yani inanılmaz bir şey. E, hayranlık duyuyorum, çok özeniyorum. Keşke bizim ülkemizde de böyle olsa diyorum. Müthiş bir saygı var ve e, bakın hafta başında tiyatrolara gitmeye başladık. Hafta arası diyeyim ve günlerde gitmeye başladık. Kalabalık.
İnsanlar tiyatro seyretmeye geliyor sabahın onunda, on birinde, birde, ikide, üçte. Böyle bir kalabalık bizde yok. Tiyatroya gitme alışkanlığı yok. Yani ve giderek de gençler arasında da bunlar oldukça e, yok oldu. Yani kimse artık tiyatroya gitme gibi bir düşünceye sahip değil. Bunları gördüm. Bunları gördüğüm zaman gerçekten artık inanamıyorum. Yani hala mı tiyatro seviliyor? Hala mı tiyatro bu kadar kaliteli, bu kadar üstün diye düşündüğümde çok hoşuma gidiyor tabii ki. Kendimi mutlu hissediyorum bu ortamda.
Hocam bir de siz de Tiflis'te çok bambaşka yerlerdeki tiyatrolara gitti. Kimine gitmek çok kolaydı, kimileri çok ücra yerlerdeydi.
Evet.
Buna rağmen hiç boş oyun yoktu. Ne kadar e, kişi bilet alabiliyorsa, ne kadar basından gelebiliyorsa o kadar çok kişi gelmişti.
Evet. İşte.
Dediğiniz gibi bu oldukça önemli ve Türkiye'de yakalaması zor şeylerden biri galiba.
Evet, çok doluydu. Doğru. Çok iyi bir organizasyon. Özellikle bu sene kendini biraz aşmış bu organizasyon. Ee, bizi tiyatroya, tabii onların da maddi sıkıntıları vardı geçen yıl. Bizi çok güzel tiyatrolara taşıdılar. Ee, izledik, beklediler, geri getirdiler. Ee, gayet iyi organize olmuşlar. Ee, ama dediğim gibi tiyatronun doluluğu beni çok mutlu etti. Ve düşünebiliyor musunuz? Hafta arası insanlar tiyatroya gidiyor. Yani büyük kentlerde böyle bir alışkanlık çok eskiden vardı. Şimdi yok. Bizde kalmadı böyle bir alışkanlık.
Evet, zaten tiyatro izleme deneyimi kolektif bir şey ve beraberce hissedilen ayrı bir sinerji yaratıldığında daha keyifli oluyor diye düşünüyorum.
Evet.
Peki hocam hangi oyunları izlediniz?
Ee, ben e, burada yönetmen tiyatrosu e, olan yönetmen tiyatroları var burada. Özellikle New Theatre'daki oyunları izlemeye çalıştım. İlk gördüğüm oyunda zaten e, e, Kral Lear oyunuydu. E, oldukça uzun bir oyundu. üç saat kırk beş dakika devam etti. E, fakat sonuna kadar ilgim azalmadı. E, çünkü çok başarılı bir sahne tasarımı vardı. Yani bir takım eleştirilerim olmasına rağmen e, özellikle sahne tasarımında e, o kadar akıllıca kullanılmış ki e, rejide bu nesneler, objeler sürekli hareket halinde ve tasarımla oyuncular arasındaki ilişkiler e, çok, hem timingi çok iyiydi hem de e, çok doğru yerde, doğru noktada birbirine ilişki kurabiliyordu. Yani video enstalasyon da vardı ama e, görüntüde kullanılan bir takım nesneler de vardı. Eski dekor anlayışına uygundu ama sonuna kadar beni ilgilendirdi. Yani o üç saat kırk beş dakikanın nasıl geçtiğini anlayamadım. Bu benim için çok önemli. Çünkü sahne üzerindeki sahne tasarımında koyduğunuz her nesnenin bir işlevi olması lazım. Ne olursa olsun. Eğer yönetmen bunu iyi kullanabiliyorsa, Böyle bir, bir bilgiye sahipse ve bunu oyunculara taşıyabiliyorsa bence çok başarılı bir oyun diye düşünüyorum. E, o yüzden Kral Lear'i çok başarılı buldum. E, bunun dışında e, gördüğüm oyunlardan tek tek bahsetsem sanıyorum zaman alacak.
Birçok oyun gördünüz çünkü.
Birçok oyun gördüm.
Belki ilginizi çeken, özellikle sizin uzmanlığınız olan sahne, e, kostüm tasarımı anlamında.
E, tasarımı. Evet, e, şeyin dediğim gibi Kral Lear'in e, kostüm tasarımları da oldukça belki birazcık e, eklektik bir tarzı vardı ama e, yine de oyunun kendi işlevi içinde, dekorun daha doğrusu kendi işlevi içinde birbiriyle örtüşen bir dekora, şey kostüm anlayışı vardı. Başka bir şey de olabilirdi diye düşünüyorum ben. Zaten kostüm ta- tasarımcısıyla görüşemedim. Dekor tasarımcısıyla görüşme imkanım oldu. Bunun dışında bir bugün özellikle bir okul oyunu izledim. Okul benim için çok önemli çünkü eğitimci olduğum için özellikle oyunculuk bölümünde eğitim veren bir hocayım. Oyunculuk eğitimi vermiyorum. Benim kuramsal ve tasarım derslerim var. Fakat üçüncü sınıfın bir performansını izledim. Rustaveli Üniversitesi'nin. Dehşete kapıldım. Yani inanamadım. Kimse inanamadı. Yani bunlar dansçı mı, oyuncu mu yoksa diye. İşte buradaki oyuncuların o kalitede yetiştiğine inanıyorum ben. Bir şey daha dikkatimi çekti. Bunlar drama seviyorlar. Yani bu akşam bir komedi oyunu izledik. Ee, yani sanatı kukla tiyatrosunda da çok güzel kukla tiyatrosu örnekleri var. Muhteşem. Ee, orada da yine dramatik anlamda e, öyküler, hikayeler e, gördük. Senaryolar ya da tekstler gördük. Dolayısıyla biraz drama ağırlıklı bir e, yapıları var. Seviyorlar. Metafor seviyorlar, trajedi seviyorlar, dram seviyorlar. Dün akşam bir oyuna gittim. O öykü Harold Pinter'ın bir öyküsü. Mountain Language diye bir oyun. Türkiye'de edindiği izlenimlerden yola çıkan bir oyun. E, oyunculuklarda e, çok sıradan ve e, profesyonel olmayan e, bir takım oyunculuklar izledim. E, o biraz hikayeyi düşürüyor. Fakat hikaye çok etkili. Özle biçim arasındaki ilişki çok önemlidir aslında. Ama biçime de yansıması lazım hikayenin. Biçim yirmi beş dakikalık bir oyunu kırk dakikaya sığdırmak için uzatınca, bir de müziği, tiyatroda müziğin çok ağır şekilde kullanılmasına ben karşıyım. Çok yüksek volümde.
Neredeyse oyunun ilk on dakikası sadece müzikle geçti. Fakat dekor dediğimiz, yani dekor tasarımı diyoruz. Çünkü performatik dizayn başka bir şey sahne üzerinde. E, oldukça başarılıydı. Onu çok iyi başarmışlar. Yani video enstalasyon da vardı. Oyunda onu çok beğendim. Ee, yine e, başka bir oyunda, yani tek tek bahsettiğim zaman dediğim gibi bayağı uzun olacak. Dikkatimi çeken oyunlardan e, biri e, diye bahsetmek istiyorum. E, ama e, çok beni heyecanlandırmayan oyunlar da oldu. E, oluyor. Festivallerde böyle şeyler de olabiliyor. Beklentinizin altına düşebiliyor. Ama bazen de sürprizle karşılaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada e, mesela Kukla Tiyatrosu ile ilgili bir gösteri vardı. E, oyuncuları da görüyorduk e, performansın içinde. Güzel, bu yeni yapılan bir şey değil ama oldukça iyiydi. Kendi çok meşhur bir Gürcü hani Zade'nin biyografik öyküsüydü.
Niko Nikoladze.
Yani bir biyografi öyküsünün bir kukla diliyle anlatılması e, ve işin içinde görselliğinle de e, bu işin içinde e, başarılı olması oldukça zor bir şey. Ve bir anda düşündüm, yani o kadar çok yazarımız, çizerimiz, edebiyatçımız, sanatçımız, her şey var. Biz niye böyle bir biyografik kukla tiyatrosu yapmayalım? Bir anlatımla bize o kişinin yaşam öyküsünü gayet güzel anlattılar ve çok duyguluydu ve e, tasarım çok etkiliydi. Yani yeni teknikleri de kullanmışlar. Yani bir takım e, ışıkla birlikte çok yeni bir anlayışla masa üzerinde. Ama kuklanın kendisi klasik kuklaydı. Fakat hoş bir fikir bence. Keşke yapılsa. Üzülüyor insan tabii bu durumda.
Geleneksel bir hikayenin, olayın, geleneksel bir karakterin zaten geleneksel yöntemlerle anlatılması, ancak buna da muhakkak işte oyuncuların görünmesi gibi, ışık gibi, üçüncü bir boyut katmak için girişilen hamleler zaten aslında Gürcistan tiyatrosunun ne kadar yeniliklere açık ve yeni jenerasyonların da aslında birçok şeyi yakından takip ettiğini bir de gösteriyor bu anlamda.
Evet. Evet. Bize gösteriyor. Evet. Çok haklısın. Gördüğüm diğer birkaç oyunda da aynı şeyi düşündüm. Ama dediğim gibi tek tek oyunların üzerinde konuşursak biraz vaktimizi alacak. Ee, buyurun.
Hocam son olarak mekanı soralım size.
Hı hı.
Mekanlar e, işlerle nasıl konuşuyor? Özellikle yönetmen tiyatrolarını takip etmeye çalıştığınızı söylediniz. Keza biz de öyle yaptık.
Hı hı.
Fakat e, Open Space'e gittiniz mi örneğin? Ya da farklı tiyatrolar?
Ee, bu yıl Open Space'e gitmedim.
Ama genel olarak nerelere gittiniz ve şehirle ilişkisi mekanın nasıldı?
Ee, e, şimdi bir kere e, özellikle e, bizim Konakladığımız yeri çok güzel ayarlamışlar. Tiyatro bölgesinde konaklıyoruz. Aslında yürüme mesafesi olan yerler var. Fakat oyundan oyuna yetişmek için de araçla yardımcı oldular. Çok büyük tiyatrolar var. Yani bildiğimiz şey anlamda, kapalı tiyatro anlayışında olan birbirine çok yakın o. Hele bir önemli caddesi var. O caddenin üzerinde yani birkaç tane
Devasa salon.
yüzyıllık devasa, devasa salonlar var. Ama bu yıl alternatif salonlarda gördük bir iki. Elbette bir takım problemler var. Özellikle izleyicinin izlediği alanla sahne arasındaki bağı kurmakta zorlanmışlar. Yani izleyici rahat değil. Oyunu rahat izleyemiyor. E, oturma yerleri uygun. Fakat bu çaba yine kayda değer. Çünkü bunlar devletten yardım almıyorlar. Kendi çabalarıyla bu sahneleri açmışlar. Bunu devam ettiriyorlar. Bir de bir şey daha dikkatimi çekti. Her şey çok saygı çerçevesinde, oyunculuklar dahil olmak üzere ve özellikle sahne üzerinde görülen her şey çok düzgün. Ben bunu bizimkilere anlatamıyorum <laughs> maalesef. Her şey çok basit de olsa o basitliğin içinde kendi sofistike anlayışı var ve bu anlayış tiyatroya çok çabuk yansıyor seyirciye.
Sofistike.
Düz bir perde bile olsa o perdenin eğri asılmaması son derece saygın bir şey. Gürcü tiyatrosunda böyle bir şey var.
Çok özenliler, çok titizler.
Çok özenliler.
Şöyle de tanımlamak mümkün bana kalırsa hocam. Ee, oyunculuk hariç teknik olarak kusursuzlar.
Evet.
Dekorlar, e, ışıklar, seslendirmeler. Teknik anlamda hiçbir şey yok. Geriye bir tek aslında zaten oyunun kendisi kalıyor, oyuncular kalıyor. Yani insana bağlı etkenler kalıyor. Onun haricindeki her şey yeteri kadar çalışılmış oluyor.
Oluyor. Bir de şeyden bahsediyorduk size, oyunculuk kalitesinden söz ediyoruz. Onu herhalde hiçbirimiz aramızda tartışmayacağız. Son derece ciddi bir oyunculuk yani e, yansıyor bize. E, o da tiyatroyu daha inandırıcı kılıyor, daha özenli kılıyor ve saygısını arttırıyor insanlara. Yani e, insanların daha doğrusu saygısı artıyor tiyatroya. Bak ne güzel bana bir şey sunuyor. Ben hep bunu söylerim öğrencilerime de. Bir şey yaparsınız, yemeğiniz yoktur ama o yemeği pla- e, plastik bir tabak yerine porselen bir tabakta sunarsınız. E, bambaşka bir şey olur. Ama çok yemek yaparsınız, plastik tabakta sunarsınız, o çok apayrı bir algıdır diye e, Böyle bir şey var. Yani tiyatroda özen var. Gürcü tiyatrosunda.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet. Rica ederim.
Çok mutlu olduk. Sizinle burada olmak zaten ayrı bir keyif.
Ben de ben de çok mutluyum.
Ama görüşlerinize e, yer vermek de ayrı. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok memnun oldum.
Sağ olun.
Yeniden buluşmak üzere.
Yeni bir bölümde görüşmek üzere.
İnşallah.